Menfezimizi söktük. Ayarlamamızı yapıyoruz. Bunları sökeceğim. 1, 2, 3, 4. Bunları ben daha önce söktüğüm için size kolaylık olsun diye gösterdim. Burayı keseceğim. Alacağım. Çizdim ve buradan kontrol ediyorum. Kıl vidayla sabitledim. Son vidayı da beraber atalım. Evet.
Evet. Gördüğünüz gibi tam doğru yerlere denk getirdim. Mükemmel bir şekilde tutturdum. Evet. Boşluklara denk gelmedi. Şurada buradan bastırıyoruz. Kap şeye, plastiğe. Montajımız bu şekilde tamamlanıyor. Ve en sonda kapağımızı takacağım şöyle. Daha sonra şu yandan çıkartmış olduğum parçaları da buralara monte edeceğim. Tabi onları daha sonra yapacağım. Yani o zaman görüntü nasıl olacak? Şunu şöyle tutturduğunuz zaman, şunları da şöyle yaptığım zaman, işte bunu da buralara monte ettiğim zaman görüntü aynen böyle olacak. Böyle bir bağ makasınız varsa bağ makasıyla rahatlıkla kesebilirsiniz. Ben bir tanesini kestim. Şuraya koyacağım bunu. Evet, bu şekilde silikonla yapıştıracağım. Daha sonra bunu keseceğim. Bunu da buraya monte edeceğim. 10 numara 5 yıldız. Evet arkadaşlar, montajı gerçekleştirdik. Gayet güzel çalışıyor. Tavanı söktüm. Oradan kabloyu geçirdim. Buradaki lambaya montajını yaptım. Gayet güzel çalışıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.